Herkese günaydın canlarım. Ben ekmek yoktu. Sadece bir tane sandviç ekmeği vardı. Onu da Doğa'ya onu sandviç yaptım okul için. Kahvaltılarına da şöyle 2 tane tereyağlı simit getirttim. 2 tane poğaça getirttim. Tereyağlı simit de bu arada 4 lira olmuş. Poğaçalar 3 lira olmuş. Çüş diyorum yani. Affedersiniz. En topu hamur. En topu hamur yani. Gerçekten abartmışlar. Eşim de dün şunu gösterecektim kızlar size. Bunu A101'den almış. A101 mi dedi? Evet. Kampanyalıymış bu. 25 liraya gelmiş çöp torbasıyla beraber. Parex'in çöp torbasıyla beraber. Üçlüsü 25 liraymış. İhtiyacınız varsa gidin alın. Şimdi ben kahvaltıya şunları koyacağım. Doğa hangisini istiyorsan koy anneciğim. Tereyağlı simit mi poğaça mı? Şöyle peynir zeytin koymuş. Sütüyle yesin. Krem peynir de getir anneciğim. Şey yapayım mı? Domates doğrayayım mı Doğa? Domates doğrayayım mı? Şunun da arasına krem peynir süreyim, babana vereyim bir tanesini. Hı. Labneyi de koy. Tamam anneciğim hadi. Doğa okuldan geldi şimdi. Şu Allah'ım Allah'ım. Şu çantalarıma bakın kızlar. Getirmiş anne çantalarını toplayacağım diye içlerini dağıtmış. Hadi dedim neyse ses çıkarmadım ama sabrediyorum Ali, az kaldı. Sabrediyorum. Şimdi ablası ceviz getirdi. Daha doğrusu kayınvalidem ceviz getirdi yukarıdan. Ayıtlamış sağ olsun. Köyden toplamışlardı biraz. Ondan sonra yaş ceviz kızlar, biz çok seviyoruz yaş cevizi. Kızlar da tazeyken yemek istediler. Göstersene Doğa. Yani biliyorsunuzdur zaten yaş cevizi de şöyle bakın. Taze kızlar, bembeyaz böyle yumuşaktır. Biz bu şekliyle çok seviyoruz. Hadi biraz yiyin dedim ama şimdi hemen buraları toplayacak Aliye, çabuk. Ev dandini yani.
Dandini.
Ve canlarım, evde işleri biraz toparlayabildim. Biraz ama daha tam bitmedi. Murat geldi. Şimdi English Home'a geldik. Pazar günü kısmet olursa bir arkadaşıma gideceğim. Arkadaşım dediğim aslında gelinimizin ablası. Onun evine bir ev hediyesi almak istiyorum. Onun için şimdi English Home'a gidiyorum. Görüşürüz. Hiç eski ucuzluğu kalmamış hiç.
Alışkanlık edinemedim.
229. Dur bak.
Ay biz almayalım, nevresinden uçmuş ya. Çekişlik mi acaba? Şuraya çeksene Murat, şuraya.
Şöyle çekiyorum zaten. Evet.
Takımı diyor. Nasıl oluyor? Bir kişilik oldu. Başka yerde var mı ki? Ay bunlar da bizim banyoya güzelmiş. Murat ne kadar ki? 120 lira. İndirime denk gelmeyiz zaten.
Evet.
Hiç hiç.
İndir şunu.
Burada yok. Şu tarafta var herhalde nevresim sadece. Şunlar neymiş? 129 lira. Ay bize güzelmiş ya. Ay Elsiva uçmuş kızlar. Ve güzel bir şey yoktu zaten. Hani fiyatına göre hiç güzel değildi. Şimdi Migros var burada yanında. Islak mendilimiz falan bitti. Migros'tan bir onları hemen alıp çıkacağız. Ay ayağım da babet giydim valla. Evde sıcakladım. Şimdi üşüyor. Şu neymiş kız? Ne indirimiymiş? Paketli peynirlerde aynısının ikincisi %50. Ama iyiymiş bu Murat. Şunlar çok iyi. Bakalım ya peynirlere de. Kızlar bakın bu yüz cilt şeyleri de böyle. Maskeler, detoks sular, cilt bakım suları falan hep indirimde %50, hem de net %50. Görüyor musunuz? İhtiyacınız varsa. Ben çok kullanmıyorum bu tür şeyler ya. Aman hangi biriyle uğraşacağım. Makyaj temizleme şeyi 19 lira.
Hepsi indirimde. Şunun bakın ikili fiyatı 27 lira. Çok iyi bence. Ama var evde. Ki şuna bakın kızlar. Dev havlu. Alıp da banyoya koysam mı acaba? Ama şu markayı ben daha önce denedim ya. Beğenmedim. Şeyi güzel değil. Kağıt kalitesi.
Islak mendil kaç tane alacağız?
Yok. 5 tane alacağım. Vallahi bir şey almak istemiyorum. Çünkü evde cidden bir ihtiyaç yok şu an. Alınca harcayacağım. Boş harcamış olacağım. Hadi o da indirimdeymiş, böyle indirimdeymiş derken. Zaten biz alışveriş yaparken hiç indirimli olmaz hiçbir şey. Doğru dürüst. Aldın mı? Hadi. Ve kızlar Madame Coco'dayım. English Home'dan buraya geldik. Bir de buraya bakalım diye. Burada daha güzelleri var sanki. Daha çok çeşit var gibi geldi. Buradan bakacağım. Şu da çok güzel soft. Bir bakalım şöyle. Bir şeyler kırıldı orada. Bu da güzel. Bu nasıl?
Güzelmiş o. Güzel.
Bir an önce gidelim diye güzel diyor. Şuna bak. Bu diğeri mavisiydi.
O da güzel.
Bu mu güzel, mavisi mi?
Mavisi.
Yok, bu çok turuncu. Şu güzel gibi değil mi?
Evet.
Sadece güzel bence.
Bence de evet.
Ay şu da güzel ya Murat. Ne diyorsun?
Evet. Bu da güzel. Daha güzel.
Daha mı güzel?
Evet.
Bu değil değil mi? Yok.
Yok. Şu. Bence.
Bu?
Bence bu. Duşko.
Bir gün bir daha arayayım ya, ver. Şunlar çok güzel.
47 liraymış. İki tanesi 47 yani. Bir alana bir bedava. Plastiklerde 3 al 2 öde. Sen söyle. Patatesli patlıcanlı yemek yapıyor ya ondan. Verecek bize. Kayınvalidemden bugün yemek kızlar. BİM'e geldik son durak. Ve canlarım biz dışarıdan geldik. Dediğim gibi Migros'tan şu mendillerden aldık. İkinci peynirlerde yani paket peynirlerin ikincisinde %50 indirim vardı. İki tane torku peynir aldık. 15 liraydı. Vallahi her yerden ucuz Migros ya, biliyor musunuz? Böyle olduğunda her yerden ucuz oluyor yani. İkincisi de 7,5'tu. 22 liraya geldi. Yani tanesi 11 liraya gelmiş oldu. Çok çok uygun bence. İnşallah yarın da devam eder. Yani bunu attığım gün. Bakarsınız. Bir tane şu her zaman aldığım efsane kokan ve çok da kalıcı olan bu Bulut ekstra parfümlü şeyden aldım. BİM'in, ben hep bunu kullanıyorum kızlar. BİM'den aldığımda. Migros'tan da alırsam Vernel'in Supreme'ini falan kullanıyorum işte. Ya da çok indirimde başka bir şey olursa alıyorum arada ama genelde %90 kullandığım budur. Bir tane iceberg. Iceberg kızlar uçuşta kaç lira biliyor musunuz? Şu iceberg. Ya burada büyüklüğüne bakmayın, minicik bir şey. İçi de boş oluyor zaten. 9 lira. 9, pardon 9 liraydı. 8 liraya aldık manavdan. Marketlerde 9 liraydı. Ve sonra bir tane şöyle mısır aldık BİM'den. Bunu da işte iceberg'li falan salata yapıyor Doğa ton balıkla. Onun için öyle yani canlarım. Bu kadar. İhtiyacımız fazla bir şey yoktu. Alsan aman bir sürü para harcanıyor. Gerek yok yani ihtiyaç dışı şeylere. Bunları aldık geldik işte. Şimdi de kayınvalideme geldim. Sağ olsun bize yemek yapmıştı bugün. Bize yemek yaptı derken bizim de sevdiğimiz bir yemeği var. Bugün yapmış. Yarısını da gelin alın dedi. Öyle oraya gidiyorum. Evde de işte kuskus yapacağım. Yanına da makarna gibi, pilav gibi işte. Ondan sonra yiyeceğiz. Turşuyla. Turşuyla yiyeceğiz kızlar. Ay. Azıcık. Şu kızlar böyle oturtma gibi. Ne bunun adı anne?
Patlıcan yemeği.
Patlıcanlı patatesli ama çok lezzetli oluyor. Domates, biber, bol sarımsak koyuyor annem içine. Şimdi bundan sağ olsun ayırmış bize şöyle büyük bir tava. Burada da kızılcık çorbası yapmış. Onların şeyi tarhana gibi ama değişik yani. Biz yemiyoruz, alışmadık ama Murat yiyor.
Sarımsak konuyor içine.
Ne konuyor başka?
Sarımsak konuyor içine.
Başka?
Başka bir şey konmuyor.
Tarhana ama değil mi?
Kızılcıkla unu yoğuruyorsun, kızılcık tarhanası yapıyorsun.
Ay. Vallahi ne yapsan güzel yapıyorsun anne. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Ya işte böyle.
Tamam ben bulurum anneciğim. Kızlar kuskus dediğimde bilmeyen var mı? Yoktur ama şu işte makarna gibi, pilav gibi. Kimi kuskus pilavı diyor.
Makarna ama böyle minik top.
Kimi Aliye bir izin ver. Kimi kuskus makarnası diyor. İşte öyle yani. Böyle. Bunu gene tereyağlı, salçalı, böyle karabiberli yapıyorum ben. Ondan sonra aynı makarna gibi pişiyor işte. Mis gibi oluyor işte bu.
Gel sonra tekrar.
Kimi böyle sebzeli falan da pişiriyor da çocuklar sebzeli yemediği için böyle sade yapıyorum yani. İşte böyle, işte böyle kızlar. Bu söylediğim kuskus bu. Bu arada karabiber falan da attım tabii ben buna. Bu arada bu Bim'inkiydi. Bim'den normalde makarna almam çünkü makarnası çok kötü. Hiç beğenmiyorum. Ama siz söyleyin. O gün ne oldu? Bir şey oldu da. Normalde Filiz'in kuskusunu alırım hep. O gün ne içindi? Bir şey için BİM'e girmiştik. Eşim bir de bununkini deneyeyim dedi. Dedim güzel değildir. Olsun deneyelim dedi. Kuskusu çok seviyor. Denedik gördük. <laughs> Sadece nişasta dolu ve yapış yapış gördüğünüz gibi Filiz'inki hiç böyle olmuyor. Çok da güzel oluyor yani. Neyse işte böyle kızlar. İki arada derede makarnayı da kötülemiş oldum. Neyse. Bunu bulamayanlar da var değil mi? Allah'ım sağlık. Değil mi? Bereketli olsun. Hadi bakalım. Ablası ile ikisi mısır patlatmışlar.
<laughs>
Yılın ilk mısırı. <laughs> Yazın haşlama kızlar, kışın da patlatmadır bizim evde. Bu kış ilk kez patlattık. Geçen seneden kalan mısır varmış dolapta. Onu patlatmışlar. Güzel kokuyor ama.
Allah'tan tarih geçmemiş.
Tarihe geçmez kolay kolay anneciğim.
Ha.
Burada da Kırmızı Oda var.
Yeni bölümü.
Vallahi evet yeni bölüm. Bilmiyorum bir seyredeyim dedim. Sardı gene biraz. Bir ara bir şey yapmıştım.
Keyfimize gelsin.
Keyfimize gelsin. Bir ara bir şey yapmıştım.
Keyfimiz bol olsun.
Soğumuştum yani çok böyle şeydi. Konular artık baymıştı. Şu an baktım gene güzel. Alya dur annem.
Göster.
Öyle kızlarcığım. Alya dur.
Mısır'la film keyfi.
Ve canlarım gene geceyi ettik valla. <laughs> Dün söylemiştim size yarın temizlik yapacağım ve yaptığım yerleri de çekelim diye ama inanın hiçbir şey çekemedim. Zaten temizliğim de bitmedi. Aslında temizlikten ziyade bugün işte kaldırılacak çok çamaşırım vardı, ayrılacak. Ondan sonra yani biraz böyle düzen, temizleme, hani arıtma gibi şeyler oldu yani. Çamaşır falan yıkadım, onları astım. Hani böyle dip köşe çekip temizlemekten ziyade öyle dip köşe sadece yatak odamı toparlayıp temizleyebildim.
Ama öbür taraflar biraz günlük geçildi üstten. Öyle vallahi zaten akşam da dışarı işlerim vardı gördünüz. İşte marketten bir iki bir şey aldım. Onları gösterdim. Madame Coco'ya, English Home'a gittik. English Home'da da aslında ya hiç eskisi gibi değil ya. Eskiden ne bu kırmızı etiketler olurdu. Fiyatlar çok uygun olurdu. Her şey ama her şey uçmuş arkadaşlar. Elsiva Home'a gittim. Uçuk. Ay zaten doğru düz bir şey yoktu. Elsiva'nın Home'un nevresinden beğenmedim. English Home'dakiler güzeldi. Fiyatlıydı. Gerçi fiyatlı derken Madame Coco ile hemen hemen aynıydı. Sonra da Madame Coco'ya gittim. Oradaki desenler de orada daha çok çeşit vardı yani. Neyse oradan aldık çıktık. Güzeldi ama gerçekten içmesindi. İyi bir şey olsun istedim. Öyle yani. Neyse onu da aldık ve çıktık. Arabanın arkasında hiç yukarı bile çıkarmadım. Sonra yemek faslıydı bilmem ne derken valla onlar uyudu şimdi. Ben de şöyle köyden gelmiş elmalar vardı. Onlardan çıkardım kendime. Biraz onlardan atıştıracağım ve sonra ilacımı da içip hemen yatacağım. Çünkü sabah yine iş var ve yarın fullüm. Full artı full. Sabah 10 akşam 10 arkadaşlar. Geçenlerde hasta oldum gitmediğim için yarın biraz fazla çalışmam gerekiyor. Eksik saatlerim kaldı çünkü. Öyle yani. Şimdilik de bu kadar olsun. Çekebildiğim bunlardı. İnşallah daha böyle kendimi iyice toparladığımda, evimdeki işleri biraz daha rutine koyduğumda normal düzenli temizlik vloglarımda gösteririm sizde inşallah. Temizlik ve düzen vlog istediğinizde görüyorum yorumlarda. İnşallah arkadaşlar yani izinli olduğum günlerde onları da çekip paylaşmaya çalışırım sizle. Öyle yani şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.